Hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomun konusu su orucu yapmaya karar verdim ve onu da kısa kısa böyle çekip günlük olarak paylaşmak istedim. on gün boyunca su orucu yapacağım. Sağlığa faydalarının falan olduğunu okudum. Hastalığı olanlara yan etkileri de varmış. O yüzden dikkat edin. Bu video bunu yapmanız için size bir referans değildir. Sadece kendi deneyimlerimi paylaştığım YouTube kanalıma bunları da atmak istedim. Bugün birinci günüm. Dün gece saat ondan itibaren yemek yemedim ve bugün saat şu anda on buçuk civarı. Birinci gün acıkmadım. Hatta sabah çok erken uyandım. Yürüyüşe çıktım. beş bin adıma yakın yürüdüm. Eve geldim sonra işte. Ama insan yemek yemeyince böyle hayatında bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyor. Öyle düşünüyorum diyeyim size şu anda. Yemek yemedim mesela, kahvaltı yapmadım. Şu an kahvaltı saatim çoktan geçti. Hala su içmeye devam ediyorum. Yaz ayı, Temmuz ayı ve Japonya gerçekten sıcak şu anda yani otuz sekiz otuz dokuz derece. Bakalım nasıl geçecek. Birinci günüm, şu anda herhangi bir açlık yok. Hiçbir şey hissetmiyorum yani. İyiyim. Ee, zihinsel olarak zaten yemek yemediğim zamanlarda kendimi daha iyi hissettiğimi Ramazan aylarından deneyimlemelerim var. O yüzden zihinsel olarak kendimi bana daha iyi hissettiriyor. Ama şu an sorun zihinsel değil, bedensel olarak da kendimi daha iyi hissetmek istiyorum. Sürekli üzerimde aşırı bir yorgunluk var. Ama bakalım bu su orucu işe yarayacak mı bende? Başkalarında işe yaradığı için yapmıyorum. Başkaları bunu ne için yaptı bilmiyorum. Ben sağlığım daha iyi olsun. Ee, bir de Japon bir bilim adamı var. Nobel ödülü almış. Yani aralıklı fasting yaparak bir ödül almış. Onu da internette aratarak bulabilirsiniz. Onun şeylerini okudum. Yani vücut kendini yenilemeye başlıyor on sekiz saat açlıktan sonra. Artık e, toksinleri vesaireleri onlarda tekrar enerji var olabilir düşüncesiyle tekrar onları kullanmaya başlıyor vücutta yıllarca biriken toksinleri. Bu da hücre yenilenmesine neden oluyor. Otofaji deniyor buna. Japonca öyle deniyor ama Türkçe ne deniyor bilmiyorum yani. Hücre kendi kendini yeniliyor. Ben de deneyimlerimi paylaşmak istedim. Bugün birinci gün. Şu anda birinci günün daha saat on buçuk. Ara ara yine gün sonlarında videolar çekmek istiyorum. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Gün içerisinde tekrar görüşürüz. Hepinize tekrar merhabalar. Yeniden karşınızdayım. Henüz daha birinci gün bitmedi. Ama ben tekrardan bir bilgilendirme yapmak istedim. Saat şu an on altı, yani akşam olmak üzere. Öğlen vakti gibi falan kendimi çok böyle bir yorgun hissettim. Uyumak istedim ve iki üç saat uyudum. Demiş olduğum gibi saat şu anda dört civarı ve bir arkadaşım aradı. Denize gitmek ister misin diye sordu. Ben de bu teklifini kabul ettim. Hiçbir şey yememiş olmama rağmen öğlen vakti kendimi biraz halsiz hissettim. Ancak şu an halen daha hiçbir şey yemedim ama su içtim yani bir litreye yakın ve kendimi o kadar çok enerjik hissediyorum ki hiç daha önce böyle olmamıştım. Günde iki öğün, üç öğün muhakkak yiyip abur cubur yiyen bir insanım yani, tatlıydı vesaire bir şeydi. Ve kendime inanamıyorum şu anda. Umarım bu kendime vermiş olduğum sözü tutabilirim. Önüme koyduğum bu hedefi de başarıyla tamamlarsam benim için iyi bir şey olacak tabii ki. Kısa böyle bir bilgilendirmek istedim. Tekrar akşam görüşürüz. Son durumu da yani birinci günün sonunda ne oldu? Akşam onu da paylaşırım.
Deniz kenarına geldim ve tabii ki sadece su aldım marketten kendime. Güneş batarken. Evet, tekrar yine ben geldim. İzlemiş olduğunuz gibi denize gittim. Aç karnına hiçbir şey yemeden. Bir saate yakın yüzdüm. Daha sonra tekrar su içtim ve kumsalda biraz vakit geçirdim ve görmüş olduğunuz gibi akşam oldu. Eve geldim. Şu anda tam olarak yirmi üç saat oldu ve yirmi üç saattir sadece su içiyorum. Bu benim için bir rekor. Belki daha farklı deneyimleri olanlar vardır. Onlara saygı duyuyorum ama yirmi üç saattir yemek yemedim ve işin ilginç tarafı gerçek anlamda bir açlık hissetmiyorum şu anda. Hani şu olsa da yesem, hani şöyle bir şeyler de yesem, şunları yiyeceğim falan, bu bitince falan diye hiç öyle bir şey yok. Birinci gün bence gün sonu vermek gerekirse gayet, yani herhalde o kadar çok yemişim ki demek ki bir, bir yıl yetecek kadar yiyecek biriktirmiş miyim içimde? Böyle bir şey tıbben mümkün olmadığını biliyorum ama yani yirmi üç saatte hiç acıkmamam da bence normal bir durum değil. Anormal bir durum olduğunu düşünüyorum. Normalde sabah, öğlen, akşam yemek yiyoruz. Ama sabah yok, öğlen yok, akşam yok ve acıkmıyorsun. O zaman ben bu zamana kadar bu yemekleri neden yiyordum? Orası da bir ayrı bir soru yani. Birinci günün sonunda ağırlığımda herhangi bir değişme yok. Aynı kilodayım. Gram oynama yok. doksan dokuz nokta altı. Onu da kontrol ettim. Neleri söylemedim diye düşündüğümde. İlk gün böyle geçti. İkinci günde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik bay bay diyorum. Birinci günün sonu ve hala iyiyim.